Günaydınlar dostlar, arkadaşlar. Bugün 1 Haziran 2025, 6 Haziran Cuma günü, yani önümüzdeki hafta Cuma gününe kadar tedbir kararı bitecek hisseler şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Belki lazım olur işinize, çünkü bazıları bunu takip ediyor. Son haftada bazı hisseler tedbir kararına bitmesine yakın sert hareketler, yukarı veya aşağı yönlü sert hareketler yapabiliyor arkadaşlar. Şimdi bakın 4 Haziran'da hedefin kredi işlemi bitiyor. Garanti Faktör'ün yine arkadaşlar brüt takası bitiriyor. DAKL'nin emir paket tedbiri bitiyor. Cemaş'ın arkadaşlar bakın işlerinde en ağır tedbir kararı Cemaş'ta tek fiyat işlemle arkadaşlar bitiyor 5 Haziran'da itibaren. TMPO'nun kredi işlemi bitiyor. Akenerji'nin kredi işlemi bitiyor arkadaşlar. Aksu Enerji'nin emir paket tedbiri dahil tüm emirler tedbirleri bitiyor. CASA'nın aynı şekilde emir paket tedbiri ve diğer tedbirleri bitiyor. İzinvest'in arkadaşlar yine emir paket tedbiri ve diğer tedbirleri bitiyor. Sekur'un emir paket ve diğer tedbirleri bitiriyor. Yaprağın sadece kredili işlem tedbiri vardı. O büyük kalkıyor gözüküyor arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım arkadaşlar. Bu tarihler belli. 6 Haziran, 5 Haziran şeklinde niteleniyor. Buradan da kendinizde en azından hisseleriniz varsa da buradan arkadaşlar takip edebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.